Namaz kılmamanın bu dünyadaki cezası Cenab-ı Hakk'ın çeşitli e, efendim e, musibetlerine, dünyalık azaplarına kişinin maruz kalmasıdır. Bunun dışında namaz kılmamanın dünyada herhangi bir cezası yoktur. Ahirette ise e, bu kişi e, kılmadığı namazlara karşılık e, tabii ki burada nafile namazlarıdır, e, diğer namazlarıdır, hepsi hesaplandıktan sonra eğer kişinin kulunun eksiği var, diğer amelleri de bunu karşılamıyorsa ve Cenab-ı Hak da kişiyi affetmiyorsa, bu da önemli. Cenab-ı Hak da kişiyi affetmemişse e, bunun karşılığında e, efendim e, cehennemde ceza çekmek suretiyle bu cezasını e, tamamlar. E, nitekim bununla ilgili cehennemliklerin cennetliklerle arasında konuşmalar e, geçen bölümde ne, ne deniliyor? Ma selekekum fi sakar. Yani neden bu cehenneme siz girdiniz, gireceksiniz? Kâlû lem nekû minel musallin. Çünkü biz dünyadayken namaz kılanlardan değildik. Yani Cenab-ı Hak bunu affetmediği zaman e, namaz kılmamak kişiyi kesin cehenneme götüren amellerden birisidir.